Gerçekte bu konuya bu şekilde giriş yapmadan önce insanoğlunun var olması, sosyal gelişimi, tabi buna eşlik eden modern tıbbın devreye girmesi, buna teknolojinin eklenmesiyle birlikte büyük bir hızla ilerleyen süreç içerisindeyiz. Tek başına cerrahi tümörlerde kullanılan yöntemlerden bahsetmektense daha bu konuya daha üst pencereden bakmak daha keyifli olacaktır. Elbette beyin cerrahisinde altın devrini cerrahi yöntem olarak mikroskobun girmesiyle birlikte atılım yapılmış ve bunlar günümüzde hızla gelişen teknolojinin eklenmesiyle birlikte ilerleme sağlamıştır. Navigasyon yöntemlerinin, ultrasonografik yöntemlerin, hatta ve hatta ameliyat esnasında görüntüleme yöntemlerinden MR'ın kullanılabilir olması, tomografinin kullanılabilir olması işimizi kolaylaştırmıştır. Ancak her ne kadar, her ne olursa olsun en önemli faktör halen insanın kendisidir. Bir cerrah olarak, bir nöroşirurjen olarak en önemli faktör yine cerrahın kendisidir. Çünkü karşınızdaki hastayı hasta olarak görmemek, o dokuya saygı bilinciyle hareket ederek tüm teknolojiyi kullanmanız gerçekte iyi sonuçlar elde edilmesindeki ana temel prensiptir. Zaman çok hızlı akmaktadır ve bu zaman akışıyla birlikte teknolojinin de varlığı elimizi rahatlatan, kolaylaştıran çok önemli faktörlerdir.